Efendimiz Ebu Recep El Tayyip bin Erdoğan Efendi Hazretleri bir hadisi şerifinde konuyla alakalı şöyle buyuruyor. Açız demeyeceğiz. Çünkü açlık Allah'tandır kardeşlerim. Fiyatları tayin eden Allah'tır. Kur farkı Allah'tandır. Asgari ücreti belirleyen Allah'tır. 17.25'te paraları sıfırlayan Allah'tır. 128 milyar doları harcayan Allah'tır. Enflasyonu hesaplayan da Allah'tır. Fakirlik Allah'tandır. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, nedir bu, nedir bu? Yahu bu ne rezilliktir. Hani bir söz vardır ya, devir kötü, kolla. İşte öyle bir devir yaşıyoruz. Her taraf karı kız doldu. Sokağa çıkamaz olduk. Aman ya Rabbi. Bacaklarda mini etekler, elbiselerde derin dekoliteler, göbeklerde piercingler, kollarda dövmeler ve bu dövme yaptıranların aileleri güya Müslüman. Anneleri babaları namaz kılıyor, oruç tutuyor bunların. Yahu dövme yapan cahil. Senin gusül abdestin kabul olmaz, daha bunu bilmiyorsun. Cinsi münasebetten sonra Keban barajı miktarınca suyla yıkansan, Manavgat şelalesinde duş alsan, senin cenabetlik geçmez. Cahil daha bunu bilmiyor. Ülkenin bu halde olmasının nedeni işte bu dövme yaptıran, ortalıkta cenabet cenabet gezen erkek ve kadınlardır. Affet bizi ya Rabbi. Affet bizi ya Rabbi. Affet bizi ya Rabbi. O yüzden aziz Müslümanlar, dövme yapmak yasaklansın istiyoruz. Dövme yapan dükkanlar kapatılsın. Dövmeli erkek ve kadınlardan alışveriş kesilsin. Onlardan kız alıp kız vermek yasaklansın, mallarına el konulsun. Dizini dövmeyen kızına dövme yaptırıyor kardeşim. Daha açık ifadeyle bu dövmeli olanları bir güzel dövmeli. Bir de bu dövmeleri tam böyle beni tahrik edecek yerlere yapıyorlar. Böyle göğüslerinin üstlerine yapıyorlar, efendim boyunlarına falan yapıyorlar. Yani o merette bir seksi oluyor, sorma birader. Ey Müslüman! Vallahi tahrik oluyorum, billahi tahrik oluyorum yahu. Sokağa çıkınca tahrik tahrik geziyoruz. Affet bizi ya Rabbi, affet bizi ya Rabbi.
Bir gün müşrik bir bedevi her tarafı dövmeli bir şekilde mescitte oturan Ebu Recep el-Tayyip bin Erdoğan radıyallahu anh'a geliyor ve soruyor. Ey Allah'ın sevgili kulu, açız, eve ekmek götüremiyoruz, asgari ücret yetmiyor, parayı Türk lirasına yatırın dedin, yatırdık, dolar uçtu, benim para hala yerinde sayıyor. Biz fakirleştik, siz malı götürdünüz, anamızı ağlattınız. Ne tavsiye edersiniz diyor. O mübarek zat gayet vakar bir şekilde diyor ki, ey mendebur, ne açı? Çamlıca tepesine Ayasofya'dan daha büyük cami yaptık. Yine Çamlıca'ya Avrupa'nın en büyük bayrak direğini diktik. O bayrak direği var ya senin diyor ve terbiyesi müsaade etmediği için devamını getiremiyor. Şunu söylüyor. Ananı da al git. Ve o dövmeli müşrik bedevi oracıkta hatasını anlıyor. Dövmesini siliyor. Kelime-i şehadet getirip Müslüman oluyor. Ey aziz Müslümanlar! İşte burada bize bir mesaj var. Devlet büyüklerimizi zor sorularla bunaltmayacağız. Açız demeyeceğiz. Çünkü açlık Allah'tandır kardeşlerim. Fiyatları tayin eden Allah'tır. Kur farkı Allah'tandır. Asgari ücreti belirleyen Allah'tır. 17.25'te paraları sıfırlayan Allah'tır. 128 milyar doları harcayan Allah'tır. Enflasyonu hesaplayan da Allah'tır. Fakirlik Allah'tandır. Şimdi çıkmış birileri fakir dememize, fakirliği anlatmamıza bozuluyor. Yahu sen fakirin ne olduğunu bilseydin öyle havlamazdın ey köpek soyu. Ey Müslüman, fakir diye bir marka var, sen biliyor musun? Almanların fakir diye bir markası var. Nedir o? Elektrik süpürgesi. Siz fakir diye aşağılıya durun. Adam o fakir kelimesini alıp marka yapmış ey Müslüman. Fakir kötü olsaydı elin Almanı süpürgesine fakir ismini koyar mıydı? Size soruyorum ey aziz cemaat, koyar mıydı? Affet bizi ya Rabbi. Affet bizi ya Rabbi. Affet bizi ya Rabbi.